Çok saygıdeğer akrabalarım, değerli komşularım, değerli dostlarım ve değerli din kardeşlerim. Bugün günlerden Ramazan Bayramı ve Cuma. Bugün iki tane bayramı idrak ediyoruz. Birisi dini bayramımız, ayrı zamanda Müslümanlar için kutsal olan Cuma günü, yani Cuma Bayramı da diyebiliriz. Bu manada hepimizin Cuması ve Ramazan Bayramı hayırlı mübarek olsun. Tabii diğer bayramlardan biraz buruk ve hüzünlü geçiriyoruz. Çünkü yakın zamanda deprem felaketiyle birçok kardeşimizin maalesef yaşamını yitirmesi, birçok kardeşimizin sakat kalması veya hastanelerde nedir tedavi görmesi, birçok kardeşimizin de evlerini, tüm sevdiklerini, tüm hatıralarıyla beraber her şeylerini kaybetmeleri. Bunlar tabii bizi hüzünlendiriyor. Ama inşallah en kısa zamanda ülkemiz ve toplum olarak da bu yaraları saracağımızı düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz çok mükemmel, en güzel. Allah'tan ki Rabbimiz ne diyor? Ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim. Allah kendisinin bilinmesini murad ettiği için, istediği için de insanoğlunu yaratıyor. Ve bize mükemmel bir din gönderiyor. Dinimiz çok güzel elhamdülillah. Peygamberimiz çok güzel. Alemlerin nebisi Kur'an-ı Kerim'le bize bu dini tebliğ ediyor. Dolayısıyla şu an çok mutlu ve huzurlu bir bayramı inşallah idrak edemesek de en azından e, sembolik olarak yaşamaya çalışıyoruz. Ne zaman mutlu olacağız? İnşallah İslam yeryüzünde hakim olduğu zaman. Allah'ın şeriatının, dini mübiyyesinin, Kur'an-ı Kerim'deki tüm esasların, aslında insanoğlunun kullanma kılavuzu olan Kur'an-ı Kerim'in hayatımızda her alanda geçtiği gün, kanunlarda, nizamlarda, yaşam nizamında, her alanda Kur'an-ı Kerim hayatımızda olduğu zaman inşallah insan huzur ve mutlu olacak ve yeryüzünde akan kan, zulüm, her türlü adaletsizlik sona ermiş olacak. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, tekrar ülkemizin her alanındaki din kardeşlerimizin Arakan'da, Filistin'de, Suriye'de, Mısır'da, nedir onun adı, tüm İslam ülkelerinde ve dünyanın her yerinde zulüm gören Müslümanların bir an önce selamete çıkması için, hakiki bayramlar yaşaması için inşallah bu Ramazan bayramı da vesile olur ve dualar ediyoruz Rabbimize. Bu manada inanmayan, deist olan, ateist olan ve ehli küffar dediğimiz kafir olan insanlara da Allah hidayet versin. Allah'ın adaleti geniş, Allah tüm kullarına sonsuz merhamet ve lütuf sahibidir. İnşallah onlar da yaptıkları hatalardan, zulümlerden dönerler ve Rabbimizin affına, mağfiretine mazhar kalırlar ve hidayete ererler. Ama zalimliklerinde devam eden, zulümlerinde devam eden, küffarda devam eden, insanlara kan kusturan ve kendi maddi imkanlarıyla yeni bir dünya düzeni yaratarak tüm insanlığı köle yapmak isteyenlere de Rabbim fırsat vermesin. Onları da inşallah en kısa zamanda cehenneme odun eylesin diyoruz.
Değerli dostlarım, bu temennilerle e, biliyorsunuz bayramlarda üç günlük e, bir zaman, çok kısa bir zaman olduğu için birçok dostumuzu gezme imkanımız olamayacak. Bayramlaşma imkanımız sadece telefonlarla ya da mesajlarla olacak. İstedim ki böyle bir e, mesajla bu e, hacetimizi gidermiş olalım. Malumunuz sosyal medya çok aktif. Bu arada bizi sosyal medyadan takip eden kardeşlerimizin de sosyal medya hesaplarımızdan göktaşlarıyla ilgili olsun, reklam ajansımızla ilgili olsun, bizleri takip eden kardeşlerimizin de bayramlarını en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Ramazan bayramınız hayırlı mübarek olsun. Allah sağlık, huzur, mutluluk ve afiyetler versin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı cumalarınız olsun. Esselamu Aleyküm.